İznik çıkışında yer alan Kırgızlar Türbesi. Kırgızlar Türbesi yetmiş beş yılında İznik'i kuşatıp alarak başkent yapan Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kurduğu Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda İznik'in fethinde bulunmuş Kırgız askerlerinin yedi tanesinin mezarı burada bulunmakta. Bunların anısına buraya türbe yapılmış. Bir Kırgız çadırı obası. Ve türbenin olduğu bölüm. Üç burada, üç burada, altı. Dört tane içeride görüyorum. On üzerinde mezar var.